Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere menekşelerimizi göstereceğiz. Ee, bir sürü menekşelerimiz var. Hangi yapraklardan büyüttüğümüzü de göstereceğiz sizlere. Bu bu şekilde açtı. Tomurcuğu var üzerinde. Onların üzerinde biraz sim var. Menekşelerimizin durumları çok iyi. Bayağı. Bunlar şey Afrika menekşesi. Bu şekilde bayağı büyük yaprakları var. Bakın şurada küçük bir tomurcuk var. Mor. Şurada da var. Ee, bakın şu çiçek, bu menekşe çok güzel büyüdü. Bayağı bir tomurcuğu var üzerinde. Arkadaşlar bunların dibinde de tomurcuk var. Onları gösteremiyorum ama çok dibindeler. Ee, şurada küçük bir menekşem var. Bunun büyüttüğümüz yaprağı kır, yaprak kırıldı. Çürüdü. O yüzden kırmak zorunda kaldık. Hepsini şu şekilde e, bunlar bu şekilde küçükler. Hepsini şu şekilde küçük yapraklardan büyüttük. Bunlar yavruları. Şu büyüyor. Onu göstereceğim şimdi birazdan. Çok güzel büyüdü. Üzerinde büyük yaprak olmayanları yaprakları kırıldı. O o şekilde açtı. <coughs> Yani açıyor. O açan bir menekşem. Burada menekşeler, buradaki menekşelerin bayağı fazla yapraklı olanlar. Mesela şurada da bayağı bir tomurcuğu var için içerisinde. Ee, bakıyorum bakıyorum başka menekşem yok. Arkadaşlar benim menekşe videom bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.